Herkese selam. Şey diyormuşum, şimdi efsane bir içerikle <laughs> karşınızdayım. Ay saçım da başım. O meşhur Korean barbeküye gidiyoruz. Aslında bizim ilk gidişimiz değil. Hatta daha önceden videoda çektik ama o video çok hoşuma gitmediği için şimdi tekrardan video çekiyoruz. Ay rüzgar çıktı. Umarım ses gidiyordur.
Gider gider ya.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Myeongdong'dayız. Buradan sonra da sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Onun da videosunu çekeceğiz. Böyle peş peşe gelecek. Bayağıdır video gelmiyor kanala çünkü Furkan'ın işleriyle uğraşıyorum. <laughs> Furkan'ın videolarını çekiyordum. Onun kanalındaki videolarda ben çektiğim <laughs> için.
Direkt bahane bu arada, gerçekten söylüyorum. Kendisi çekmedi.
Ama bu arada gerçekten yani oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, bir sürü yerlere gittik yani. Doğal olarak ben çekim yapamadım. Elimde aslında 2-3 tane de video vardı. Onlar da çok hoşuma gitmediği için tekrardan dedim ki barbeküye gidip tekrar çekim yapacağız. O yüzden şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hep beraber gidelim.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ve evet, mekana geldik. Bu arada bana birkaç kişi Instagram'dan neresi olduğunu sormuştu. Şu kalpli olan yer konumu ben bu otelden bulmuştum. Bu otelin karşısında değil, iki girişi var ama dikkat edebilir. Yani bu taraftaki KBT Shop'un karşısında şu kalpli olan yer girişi burası. Buradan 3. kata çıkıyorsunuz. Sınırsız barbekü bu arada arkadaşlar. Sınırsız dana etli şu. Dur bir dakika, kamera kaydı. Heh. Şu kalpli cam olan yer. Hadi hep beraber çıkalım şimdi. Asansörle 3. kata geldik. Girişi böyle.
Niye bugün boş lan?
Hafta içi pazartesi diye falan mı? Pazartesi biraz erken geldik. Çok dolu oluyor diye. Saat gerçi 6 ama hadi girelim içeriye.
Yes. Size menüyü göstermeye çalışayım. Bu arada kameradan değil, normalde de okunmuyor bulanık yazılar. Biz şunu seçtik. Bu sınırsız et alabileceğiniz ve yanında işte bu kimçidir, soğandır, lahanadır onları falan alabileceğiniz şey. Bu da aynısının bağırsaklar eklenmiş hala. Biz bunu almadık tabii ki. Ses bu arada bundan geliyor cızır cızır. Bunu aldık. Bir de yanına şey aldık. İçecek aldık. Unlimited içecek şu. 2500 bu. Bir de ben pilav aldım. Rice, o da 1000. Forint diyesim geliyor sürekli Macarcadan dolayı won. Fiyatlar bu. Tek kişi fiyatı bu arada bunlar. Bu şekilde size şey veriyorlar. Böyle bir tahta veriyorlar. Siz gidip etlerinizi kendiniz alıyorsunuz. Bunlar su için biliyorsunuz klasik Kore'de su her zaman ücretsiz. Bunun sesi çok rahatsız edici ama. Bir de kola için sınırsız aldık.
Bu hep böyle mi olacak ya?
Yok şunu değiştirecekler ya birazdan herhalde gider. Umarım gider yani. Buradan da etleri alacağız. Birazdan etleri alıp geliyorum.
Neyi değiş?
Şimdi şey almaya gidiyoruz etleri. Bu arada arkadaşlar bu alt sıra dana, üst sıra domuz.
Eminiz değil mi? Yerleri değişmiyor.
Evet eminim. Bunlar da yazıyor pork diye.
Bizim mekan burası abi.
Aynen. Biz bu eti daha çok yiyoruz. Daha ince kesim olduğu için ben daha çok.
Biz niye kendi şeyimizi alıyoruz?
Bunu alabilirsin aşkım. Onu almana gerek yok. Aynen. Aynen. Çok al <laughs> aşkım, yavaş al. Alırız parça parça.
Niye?
Bu arada tabağınızda kalırsa 5000 won, forint diyorum sürekli ya. 5000 won cezası var. Tabağınızda bir şey bırakmamanız gerekiyor.
Abi. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç.
<laughs> Bence yeterli.
Bunu nasıl yeter abi?
Şimdi de alırız aşkım, alırız.
2-3 tur daha almamız lazım.
Ben şey istiyorum, marul al bana. Bak onun yanında var şu maruldan al. Ben koyayım dur.
Nasıl alacağım? Heh, koy.
Sen öyle tut. Ben şöyle 3-4 tane marul. Bu dökülmez değil mi ben alınca? <laughs> Hepsi bir. Bunu bu arada etleri pişirip marula değil de daha çok şuna sarıyorlar da ben onun tadını beğenmedim. Hafif ekşimsi böyle bir tadı var.
Yaprak oğlum o direkt.
Aynen şey böyle bizim bahçelerde fındık yaprağı gibi. Bir de kimchi alacağım ben. Sen geç, ben kimchi alayım. O gidiyor. Onu öyle gönderdim. Bu arada bunlar da ekstra işte alabileceğiniz ücretsiz şeyler. Bu neymiş? Bu da soğan sosu. Ben şimdi buradan kendime kimchi koyacağım. Ay düşmesin. Bu arada ben turşuyu aşırı sevdiğim için kimchiyi de doğal olarak seviyorum. Bir de soğan alayım çok az, şöyle birkaç tane de soğan alayım.
Şöyle az az aldım çünkü bitirdikçe gelip alabilirim yani sonuç olarak. Ben bunları alırım dur.
Tabak yok.
Ben bunları alırken Furkan pişirmeye başlamış. Şuradan da şey göstereyim size bu arada arkadaşlar.
Aşkım tabak yok.
Tamam alacağım dedim ya, duymadın mı?
Ha, duymadım.
Şeyler, çatallar, çatal değil de kaşık ve chopstickler burada hep masada duruyor.
Çatal yok. Çatal isteyeceğiz.
Çatal, Furkan çatal isteyecek. Ben de şimdi tabak alıp geliyorum. Evet, bana bir tane et geldi. Bu arada ben eti çok pişmiş <laughs> sevdiğim için biraz kömürleştiriyorum. O yüzden en ince olanları Furkan ilk bana verdi. Bir de ben yanında karbonhidrat olmadan yemek yiyemem. Ekmek, pilav, makarna <laughs> bir şey olacak. O yüzden tatsız tuzsuz da olsa pilav aldım. Burada böyle bir şey tuz aldım. Tuz kata kata yiyorum.
Bak bence burada ya.
Bakayım. O biraz kalın, onu sen ye. Onu sen ye aşkım, o kalın sen ye.
Aşkım ciddi mi?
Hatta sen ye, çekiyorum ben.
Çatal söylemedik.
Aa, çatal.
Çatal söylesene.
Söyleyeyim mi? Bir dakika, çatal söyleyeyim.
Geçelim.
<laughs> Bu arada burada şeyi şuradan çağırıyorsun.
Anladım.
Garsonu ötüyor oradan masan. Thank you.
Thank you.
Al bakalım. Kes istiyorsan bir makasla.
Niye?
Kalın mı diye dedim. Ay. Olmuş mu?
Gayet iyi.
Ben de yiyeceğim şimdi. Burada pişiyor bu arada hala. Biz dedim ya, biz kömür ediyoruz çünkü ben yiyemiyorum <laughs> başka türlü. Öyle soframız. Ben şimdi bunun arasına saracağım. Hatta dur Furkan beni çeksin şimdi. Bir tane marul alıyoruz. Ben şu eti bir keseyim. Öncelikli olarak chopstick kullanma kuralları. Şöyle eti keselim.
Uğraştığı şeye bak ya.
Ya Allah Allah.
Şey, elimle tutup direkt yiyeceğim. Bunu şöyle bir koyayım. Sonra bunu alıyoruz.
Evet.
Marulun içine koyuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Birazcık soğan koyalım. Ama soğanı bunu aldım. Bravo bana. Dur, bunu koyamadım ama. Birazcık pilav koyalım. Pilavı kaşıkla koyalım.
Elinle koy.
Kaşıkla. <laughs> Elimle marulu bağlayayım değil mi böyle şey?
O ne oğlum, çok kötü bir şey yaptın.
Hayır, aslında normalde kimçi de koyarım da <laughs> şu an uğraşamadım. Böyle yapıyoruz, tamam mı? Böyle yiyoruz. <laughs>
Baya kötü.
Çok güzel.
Etler yanıyor, etler.
Biraz tuzu az olmuş, o kadar. Kamera biraz yukarı bakıyor gibi.
Evet, şu an biraz yukarı bakıyormuş. Ama ne yapayım, etleri çeviriyorum.
Et çeviriyor diğer tarafta. O zaman tamam arkadaşlar, biz biraz yiyelim, yine açarız kamerayı. Aşkım, ben diyorum ki bundan eve de yaptıralım.
Hı. Neresine?
Balkona. Bu boruyu yaptırsak evin içine de <laughs> olur ki. Hiç duman. Bu arada arkadaşlar bakın şu an boş zaman ama hiç duman ya koku hiçbir şey yok değil mi etrafta?
Ben okeyim. Yok yok.
Yani o kadar iyi çekiyor ki bilmiyorum gözüküyor mu şöyle kameradan dumanı bilmiyorum ama bayağı iyi çekiyor yani. Ya yakmadım, ben öyle seviyorum. İkinci şeyi almaya gitti, gene doldurmuş <laughs> gelmiş.
Bu sefer ama seçerek aldım etleri. Bak.
Güzel etlerden mi aldın?
Bak. Bak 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 bak.
Şifa mı dağıtıyorsun?
Şunları yakmış arkadaşlar, bakın.
Ya ben öyle seviyorum.
Yakmış.
Yiyemiyorum ben. Ben et konusunda hassasım artık.
Bu ne? Bu harbi yanmış, al şunu.
Tamam koy.
Vallahi aşkım yani.
Ya üstünde böyle kan gibi şeyler görünce bilmiyorum, böyle yiyemiyorum.
Bak bu da yanmış. Bak.
Cız cız ses çok geliyor mu acaba?
Yok. Bak profesyonel dizeceksin abi. Şöyle. Bir de bu tarz durumlarda en önemli şey ne zaman koyduğunu bileceksin ki. Çok yanmayacak. Gerçi bizde yanması önemli değil.
<laughs> Ben yiyorum zaten.
Zaten Şevval yiyor yani yananları.
<laughs> Yananları ben topluyorum arkadaşlar. Şunu da şöyle bir bakayım.
Ha, bu biraz kalın. Bu biraz fazla pişmesi lazım.
Aynen.
Bunu da şuraya koyduk.
Maşallah. Kaç kilo yedik?
Ne kaç kilo aşkım, daha yeni başlıyor.
<laughs>
Kaç kilo yedik diyor.
Dur ben alayım şunu sana.
Bu da senin. Bak şunlar senin. 1, 2, 3.
Tamam. İnceler benim değil mi?
İnce dedim, küçükler.
Hı hı.
Şunu çevir bakayım şöyle. Ha.
Şu an efsaneyiz abi.
Hadi bakalım.
Ya burada niye gelip zırt pırt bakıyorlar ben onu anlamadım. Sürekli gelip masaya bakıyor. Hani bir de sınırsız olduğu için vereceği bir şey de yok, alacağı da bir şey yok.
Evet.
Anlam veremedim.
Belki ateşe falan bakıyordur.
Bence rahatsızlık vermek için.
Hemen kalkalım diye.
Kalksınlar diye. Vallahi ciddiyim. Başka hiçbir mantıklı açıklaması olamaz. Bu arada hafiften çeviriyoruz.
Bazıları öyle yiyor değil mi şimdi? Mesela o pişti birisi için. <laughs>
Tabii canım. Bazıları dedim bu yayını izleyen, ay videoyu izleyenlerden de çok olur. Bu arada ben pişirirken arkadaşlar çok çevirmeyi seviyorum.
Evet.
Hani böyle bırakayım bir taraf yansın kül olsun değil de hani böyle biraz daha çevirmeli tarzda daha çok seviyorum.
Bir onlara bak, bir benim tabağımdakine bak. Kömür gibi. <laughs>
Tamam. O tam dışarıda mı kaldı şu?
Yok yok yok. İçeride.
Şu an bayağı iyi durumdayız. Bunu al.
Onu sen ye. O kalın geldi bana, sen ye.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Benimle yemek yemek çok mu sıkıcı?
Hayır, yemek yemek sıkıcı değil. Hani sadece şey, senin için almıştım bunu zaten ben.
Aa, o zaman tamam, bana verebilir. Benim için aldıysan bana.
Hayır hayır. Şimdi midem bulanmasın, ye.
<laughs> O zaman ben yemeğe devam ediyorum.
Sevmezsin falan. Abi 650-700 lira para veriyoruz buna. Şevval maksimum 150-200 lirasını kullanıyor.
Ne kadarlık veriyoruz? Ne kadar veriyoruz?
650-700.
600. Ya ama ben et konusunda birazcık şeyim yani. Çok iyi pişecek, işte kokmayacak, etmeyecek. Böyle et konusu benim biraz çizgim yani. Ama gene de iyi yiyorum bence. Buraya göre yani.
Tamam da şu an bu et kokuyor mu?
Hayır ama böyle ne bileyim. Kanlı falan görüyorum ya. <laughs>
Yani yapacak bir şey yok.
O biraz zor oluyor. Şimdi yemeğe devam ediyorum o zaman ben arkadaşlar. Bunlar pişerken, yeniler pişerken ben kömürlerimi <laughs> yiyeyim biraz.
10 üzerinden kaç burası?
Mekan olarak 10 ama barbekü olarak 7 falan.
Mekan niye on?
Sınırsız olması falan güzel yani.
Senin için bir şey değişmiyor ki. Sen bu paraya zaten normal alsan yine aynı.
Ya biraz hijyen konularında burada sadece şeyim var. Tereddütlerim.
Ha. Barbekü niye yedin?
Hijyen konusunda tereddütlerim olduğu için.
Ne konuda?
Her şeyin temiz.
Niye değiştiriyorlar her gün?
Ya evet de geçen geldiğimizde çopsticklerde falan bir şeyler görmüştüm ya, o yüzden.
Ne gördün?
Temiz değildi.
Et alsana gidip. Niye yemiyor musun?
Diyorsan ye tabii. Ama ben yiyemem daha.
Abi. Hep böyle oluyor işte. Ne yedin ki? Hı?
Hem ne bileyim. Yetti yani.
Türkiye'de olsa çekiliş yapalım, bir kardeşimizi buraya getirelim diyeceğim. Yesin içsin.
Al. Ya şey diyorum, acaba ben şey çekiliş mi yapsam? YouTube'da böyle ramen, hazır ramenler var ya.
Neye rağmen? Oho.
Ramen böyle versem bir izleyici ya da birkaç kişi böyle paket yapıp birkaç tane.
Olur.
Şey gördüm markette, bu kimchi'nin de travel şeyi vardı. Belki bir tane ondan falan. İçine atarım. Böyle bir paket yaparım.
Mantıklı.
Ne diyorsunuz? Şu an sesimiz umarım gidiyordur ya.
Ama şöyle, Türkiye'de bulunmayanlardan al. Al.
Tamam işte hani buradaki şeylerden. Yani bilmiyorum Türkiye'de gerçi ne kadarı var ne kadarı yok ama.
Öğreniriz onu ya. Tuzlamış, güzel olmuş. <laughs>
<laughs> Ben çok tuz koydum hepsine.
Bundan bir iki üç tur daha yerim normalde.
Niye?
Kendimizi zorlamayalım.
Daha sokak lezzetleri var.
Zaten hesabım kapandı Kore'deki. Üzgünüm. Bu sefer sebebim var lan üzgün olmak için.
Bu videonun altında abi niye bu kadar üzgünsün ya.
Ha, yazabilirsiniz istediğinizi. Al sana sebep.
<laughs> Zaten ağlıyordu, zor dışarı çıkardım.
Abi şimdi buraya kadar gelmişiz, hesap kapandı. Bilmeyenler için de neden kapandı onu da söyleyeyim. Biz normalde ayın 1'ine kadar buradaydık.
Azıcık sesli konuş.
Uzatınca Riot tarafı da ayın 1'inde otomatik kapanacak şekilde ayarlamışlar hesabı. O yüzden otomatik kapanmış hesap. Şimdi açtırmaya çalışıyoruz.
Halbuki biz bildirmiştik uzattığımızda.
Yani orada bir miscommunication oldu. Bakalım. İnşallah en yakın zamanda açılır da biz de yayın mayın devam ederiz. Ya da işte ne yapacağız? Full gezeceğiz kalan günlerimizde.
Burayı değerlendireceğiz.
Evet.
Tuzu ne kadar derin?
Evet.
Göstersene kameraya yaklaştır. Tuz, yeşil çay tuzu arkadaşlar. Gözüküyor mu?
Gözüküyor şöyle.
Kamerayı ben şu an görmediğim için <laughs> sesimiz de umarım gidiyordur ya. Mikrofonu mu açsaydık? Çünkü müzik var, her yer cız cız cız.
Gider gider.
Kamera da bize uzak.
Bu arada arkadaşlar bu geldiğimiz yer bana sorarsanız ya buralarda yaşıyor olsam ben haftada minimum 1-2 gelirim. Ama işte dediğim gibi gelmişken harbiden yemek lazım. Yoksa hani şey olmuyor. Verdiğim paraya karşılamıyor. Sonuçta buraya 28 bin won, hatta içecekle beraber 30 bin won veriyorsun. 30 bin won da 750 lira de düz hesap. Yani 750 TL'ye burada yemek zaten normalde yiyebiliyorsun. Hatta daha ucuza da yersin. O yüzden bir de bir kişi o söylediğim fiyat. İki kişi oluyor sana 60 bin won. O yüzden de iki kişi 1500 lira oluyor. İki kişi 1500 liraya burada normalde çok rahat yemek yersin. Hatta iki öğün bile yersin yani.
Şöyle söyleyeyim, burada bir tane market mi çarşı mı ne denir ona? Var ya bu Netflix'te çıkan.
Hı.
Orada işte ramen işte şeyleri falan var. 3 dolar 4 dolar falan.
Yani 5000 won falan.
Bir kişi yani.
Ya o yüzden pahalı gibi gözükse de harbiden hakkını verirsen öyle çok da pahalı değil ve et yiyorsun abi günün sonunda. Biz mesela başka bir yerde gittik. O kombatlar, civcivler falan vardı. Oraya gitmiştik mesela 1 kilo et 60 bin wondu. Oradaki etin tadı biraz daha farklıydı. Sosluydu. Ben çok beğenmedim ama diğerleri beğendi. Mesela orada 1 kilo 60 bin wondu. Öyle düşünün. Yani burada sınırsız yiyorsun 30 bin won. İçecekle beraber. Yani fiyat farkını buradan anlayın.
Benim elime buz
Ben bir de buradaki eti hani şey olarak beğeniyorum. Marine belki edilmiştir bilmiyorum da. Dümdüz böyle löp et. Hani löp. Hani
Diğer taraftaki soslu marine edilmiş böyle bir şeydi.
aynen onu da seven çok olur tabii de. Buradaki dediğim gibi hani normal dümdüz kasaptan aldığın et var ya, hani attın pişirdin yedin. Aynen o. O yüzden ben burayı daha çok beğeniyorum. Neyi hani şey dediğim gibi hoşuma da gidiyor. Bol bol yiyebiliyorum. Garip bir, sadece ilk geldiğimizde bir garip tat vardı.
Aynen.
Sonra alıştık galiba. Sanırım öyle oluyor yani. İlk geldiğimizde ben her eti yediğimde böyle farklı bir tat geliyordu ağzıma. Ama şu an normal sanki Türkiye'deki eti yiyormuşum gibi geliyor. Yani dediğim gibi o konuda da öyle bir durum mevcut. Onun dışında ben her türlü sevdim. Zaten ben kola da çok içiyorum. Normalde bunun ikincisini içiyorum da. Şu an işte hani işimiz gücümüz var, biraz gezelim. Zaten doğru düzgün gezemedik. Şimdi madem yayın yapmıyorum gezelim diye. Şimdi yine çıkacağız yollara.
Aynen, sokak lezzetleri çekeceğiz. Şimdi bu videodan sonra da sokak lezzetleri gelecek. Yani neden tipiniz aynı, kıyafetiniz aynı <laughs> falan derseniz şimdi buradan çıkıp çekeceğiz çünkü.
Belki de çekmeyiz. <laughs>
Neden? <laughs> Çekeceğiz. Çok değişik bir...
Bak kalabalık oldu bu arada.
Aynen, şu anda doldu burası.
İstiyorsan çek. Etrafını çek.
Birazdan çekerim kalkarken.
Bu arada biz şimdi aynı eti alıyoruz. Aynı tip eti alıyoruz da bir şeyi beğendik onu alıyoruz. Oradan istersen domuz eti al, istersen farklı farklı et çeşitleri falan var. Onlardan da alabiliyorsun yani. Günün sonunda karar senin. O yüzden yani tek bir şeyde de kalmana gerek yok.
Aynen, bize o ince diyor.
İstersen bir posta domuz ye, bir posta sonra yine git dana ye. Dananın bir kısmını ye, sonra git başka bir kısmını ye falan. Hani sadece bir çeşidi satın almıyorsun. Her şeyi satın alıyorsun. İstediğini yiyebiliyorsun gibi düşünebilirsin. O açıdan da iyi yani. Sen etim sallıyorum hep köfte yemiyorsun. Araya sucuk da sıkıştırabiliyorsun gibi düşünün Türk mantığıyla. Bence bayağı iyi. Türkiye'de zaten böyle bir şeyin bulunması mümkün değil. 750 liraya hani fiyatı böyle olmaz olsa bile 750 lira olsa kişi başı içinden geçerler.
Zaten 1 kilo etin fiyatı o kadar.
İçinden geçerler. O yüzden pek mümkün değil. Buranın kirasıdır, vergisidir, bilmem nesidir, bir ton şeyi var.
Bu arada şöyle bir şey var.
O yüzden
Bu sınırsız şey için 2 saat oturma şeyi var.
öyle mi burası?
Evet, bak yazıyor. You can eat our unlimited buffet for 2 hours.
Aynen bak. Bize geçen Koreli çocukla buluşmuştuk.
2 saat.
O söylemişti. Biz sanıyorduk ki 4-5 saat oturabiliyorsun. Öyle değilmiş.
Aynen.
Süre varmış. Hatta bazı yerlerde 1 saatmiş. Burada 2 saat, yani 2 saat ama iyi bir süre bana sorarsanız.
Hatta şey, onun bir tane kuzeni varmış biraz iri yarı. Onun bazı restoranlara girmesi yasakmış.
Aynen banlanmış.
Direkt banlamışlar onu. O ve arkadaşları böyle bir gruplarmış ve bayağı iri yarı kilolularmış.
Onları bir restoranda bir kere girmişler işte, sahibi bayağı rahatsız olmuş, daha almıyormuş onları restoranda.
Ama burada 2 saatte hani burayı ufak gibi görmeyin pişen yeri. Bayağı et pişiyor, emin olun. Ama burada mesela çok, nasıl diyeyim, çok pişmiş et sevenler buranın patronu seviyordur. Çünkü günün sonu az pişmiş yesen tak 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 hızlı hızlı yersin. Ama çok pişmiş olduğu zaman zamandan kaybediyorsun.
Ben <laughs>
Öyle de bir durum var. Yani dediğim gibi biri sürekli alıp gelse falan filan 2 saatte emin olun bayağı bir yersiniz. Bayağı yersiniz yani.
öyle o zaman biz hesabı falan ödeyelim, kapanışı dışarıda önünde yaparız. Evet arkadaşlar, umarım içeride sesimiz falan size çok net gelmiştir. Eğer gelmediyse ayarlamaya <laughs> çalışırım. Yoksa bir kere daha geleceğiz. Burada burası 11.30 ile gece 2 arasında açıkmış. Total ne kadar tuttu?
61.
61.800. Şöyle. Aa, dur, tam parmağım geliyor.
Yani 1500-1600 lira falan.
Tutamadım.
Tam onun fotoğrafını koyarsın ya.
Tutamadım. <laughs> 61.800 tuttu. Bütün yediklerimiz, içtiklerimiz. Şimdi biz sokak lezzetlerine gidelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı falan unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bu arada o tarz bir çekiliş yapayım mı içeride bahsettiğim böyle ramenlerle falan. Onu da yazın. Ona göre bir karar verip bakalım. Şimdi biz sokak lezzetleri denemeye gidelim. Görüşürüz.
Şurayı da çeker misin aşkım?
Tamam, çekeyim, neymiş o. Ha. Bunlar bütün her şey herhalde fotoğraf değil mi?
Aynen. Bak şurasını da çekebilirsin.
Şöyle fiyatı falan göstereyim. Beef artı pork. Bir de burada böyle bir ödülü gibi bir şey var galiba Kore'den 2024 yılında aldıkları.
Burası da Korece evet.
Yani bu da Korece yazılı. İçeride hem İngilizcesi var. İçerideki net değildi. Bizim yediğimiz menü bu. Şu içinde intestine de olan ya. Ay, çok kötü bağırsak getiriyorlar. Ben bizim ülkemizin dışında o kadar <laughs> sakatat düşünmüyordum. Geri kalan menülerde İngilizce yok. Ki zaten sanırım bu var. Yani bu her şeyi yediğiniz bu işte.
Diğerleri ne acaba?
Bence farklı dillerde şeyleri, çevirileri olabilir.
Ha, Japonca falan.
Aynen.
Ha, mantıklı. Aynen doğru.
Böyle arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.